Teknolojiye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Xiaomi Mi Note 10 modelini kaç paraya almanız gerekiyor? Bundan bahsediyorum. Bu konu üzerinde bir konuşma yapacağız sohbet kıvamında. Hadi videomuza giriş yapalım. Mi Note 10 modeli piyasada bulunan orta segment cihazlar arasında başarılı özellikler ve şık dizaynı ile ön plana çıkan bir cihaz. Baktığımız zaman telefonun şu anki fiyatı epey.com üzerinden gerçekleştirdiğimiz kontrollerde 28.5.2020 tarihinde 5200 seviyesine kadar tırmandığını görüyoruz. Fiyat konusuna gelmeden önce isterseniz telefonumuzun teknik özelliklerinden bahsedelim. Neyimiz var, neyimiz yok, elimizdeki mal ne? Bir görelim malı, ona göre yorumumuzu yapalım. Xiaomi Mi Note 10 modelinde 6.47 inçlik boyutlara sahip Full HD Plus bir çözünürlükte ekran yer alıyor. Ekran tarafında panelimiz AMOLED olarak karşımıza çıkıyor. 398 ppi inç başına düşen piksel oranımız var ekranda. Aynı zamanda ekranın yan taraflarında Samsung cihazlardan aşina olduğumuz kavisler yer alıyor. Tüm bu detaylarla birlikte gayet iyi renkler verebilen ve konusunda başarılı bir panele sahip olduğunu söyleyebiliriz. Batarya tarafında 5200 mAh'lik bir batarya kapasitemiz var. İçerisindeki batarya ile birlikte sektördeki en iyi pil ömrüne sahip cihazların başını çekiyor. Aynı zamanda 30 Watt hızlı şarj desteğimiz var. Yani telefonu hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Kutusunun içerisinden de çıkıyor. İşlemci tarafında Snapdragon 730 platformunun kullanıldığını görüyoruz. Özellikle orta seviye içerisindeki birçok cihazda 730G platformunun aktif bir şekilde kullanıldığını görüyorduk. Peki 730 ile 730G arasında ne fark var? 730G'de işlemci hızları bir tık daha iyi ve firmanın açıklamalarına göre bu işlemci oyun odaklı telefonlar için geliştirilmiş. Yani oyun konusunda özellikle orta ve yüksek ayarlarda tüm oyunları gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu konuda gerçekten avantajlı bir telefon olduğunu söyleyebilirim. En güzel özellikleri sona sakladım. Ön tarafta 32 megapiksellik f2.0 odak açıklığına sahip kameramız var. Arkada ise 108 megapiksellik Samsung ISOCELL Bright sensörünü kullanan ana kameramıza 12 megapiksellik telefoto, 8 megapiksellik telefoto, 20 megapiksellik ultra geniş ve 2 megapiksellik makro kameramız eşlik ediyor. Video tarafında arkada 4K 30 FPS çekebiliyorsunuz. Artık bu bir standart haline gelmeye başladı. Önde ise 1080p 30 kare çekimler yapabiliyorsunuz. Kamera tarafında oldukça donanımlı, teçhizatlı bir cihazla karşı karşıyayız. Yani bu telefonu aldığınız zaman kamerasında kesinlikle kötü bir performans almazsınız. Mobil fotoğrafçılık anlamında da gayet başarılı işler çıkardığını belirtelim. Geçtiğimiz günlerde Mi Note 10 Lite, Xiaomi Türkiye'nin açıklamalarıyla birlikte ülkemizde satışa sunulmuştu. Baktığınızdaki isminde Lite takısının olmasına rağmen sadece kamera farkının olduğunu görebiliyoruz. Nedir bu? Mi Note 10'un Arkasında bulunan ana kamerada 108 megapiksellik daha geniş çözünürlük sunan bir kameramız var. Lite'da ne var? 64 megapiksellik bir ana kameramız var. Diğer kameralarda ise Mi Note 10'da 2 adet telefoto var. Lite'da bir telefotoyu göndermişler. Artık yoksun demişler. Lite modelinde telefoto yok. Üstüne sadece bir tane makro var. Yani 5 kameralı bir kamera tasarımından, kamera kurulumundan 4 kameralı bir dizayna geçiş yapmışlar. Sonuç olarak firma tamamıyla aslında kameraya yüklenmiş. Lite olayını kameradan belirlemiş. Kamera kısmında kısıntıya giderek daha uygun bir alternatif cihaz yaratmış. Hepsi buradaki fiyatları bir karşılaştıralım. Bakalım Mi Note 10 ile Lite arasında nasıl bir çizgi farkı var. Hepsi burada da baz model cihazımız 5299 liraya satılıyor şu anda. Mi Note 10 Lite 3999 liraya satılıyor. Yani telefonlar arasında 1200 liralık bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Bu fark hafife alınabilecek bir fark değil bence. Eğer mobil fotoğrafçılığı önemsiyorsanız, daha büyük çözünürlüğe sahip, daha detaylı fotoğraflar çekeyim istiyorsanız tabii ki Mi Note 10'u tercih etmeniz lazım ama 1000 lira verilmeye değer bir rakam olduğunu ben kendim naçizane düşüncemdir bu. Kabul etmiyorum. 1000 lira gerçekten çok büyük bir rakam telefonlar için, özellikle doların yükseldiği, alım gücümüzün düştüğü özel korona günlerinde bile bunlar çok daha göze batabilir unsurlar haline geliyor. Ama 5000 seviyesindeki cihazımızın eli armut toplamıyor. Bu arada 5000 seviyesine nasıl geldiğini söyleyeyim. Geçtiğimiz ay 4800'deydi. Daha önce 4500'e düştüğü dönemler olmuştu. Ve şu anda da 5200'e kadar tırmandı. Bu bir anda olan bir değişim değildi ama çok da uzun bir sürede gerçekleşmedi. Yaklaşık 1,5-2 aylık bir süreçte bu hale geldi fiyatları. 5000 seviyesindeki rakiplerine baktığımız zaman tabii ki 5000 seviyesindeki rakiplerinde eli armut toplamıyor. Mi Note 10'dan daha kuvvetli donanıma sahip cihazlar var mı? Var. Şimdi öncelikle 5000 seviyesindeki cihazlara bir bakalım. Elimizde neler var? Samsung ailesinden çok fazla cihaz var. S10 modelinin en uygun fiyatlısı S10e var öncelikle. Ve firmanın amiral gemisi statüsündeki 10 rakamının son kez telaffuz ettiği S10 Lite ve Note 10 Lite modelleri var. Tüm telefonları kıyaslarken 128 GB'lık modellerini esas alıyorum. Çünkü bazı kullanıcılar için 64 GB artık yeterli bir düzeyde değil. S10 Lite 4800 TL seviyesine kadar bulunabiliyor. Note 10 Lite ise 4500 seviyesinden satışta. Performansta nelerimiz var? Öncelikle S10 Lite'ın cihazından bahsedeyim. Hafife alınamayacak derecede güçlü, geçtiğimiz senenin Snapdragon 855 yani üst segment bir işlemcisini kullanıyor cihazımız. Note 10 Lite'de ise Exynos 9810 var. Exynos 9810'da geçtiğimiz senenin 855'ine hemen hemen eşdeğer. Tabii ki Exynos mimarisinin Snapdragon'dan bir tık daha az kuvvetli olduğunu söyleyebilirim.
zayıf noktaları var. Ama bu demek oluyor ki işte Snapdragon 720G'ye eşit veya 756'ya eşit diyemiyoruz kesinlikle. Çünkü çok hafif bir fark var gerçekten. O yüzden bu fiyat farkı S10 Lite ile Note 10 Lite arasındaki fiyat farkı bundan dolayı oluşuyor. S10e'ye bakalım biraz da. S10e'de de bu iki cihaza nazaran dezavantajları olduğunu görüyoruz. Nedir? S10e'de yine Exynos platformunu kullanıyor firmamız. Fakat Amerika'da kullanılan versiyona baktığımızda Snapdragon 855 görüyoruz. Burada çok fazla kullanıcının bu konuya değindiğinden bahsedeyim biraz. Çünkü dünya üzerinde çok sınırlı bir ülkeyle yapılan anlaşmalarda Snapdragon 855 varyantının kullanılacağından bahsediyor Samsung ve bunun anlaşmaların neticesinde oluşan bir kural olduğunu söylüyor. Kullanıcılar da yavaş yavaş isyan etmeye başladılar. Özellikle Snapdragon 865'in çıktığı şu dönemlerde Exynos tarafının daha güçsüz işlemciler sunması insanların bu fiyata neler alacağını sorgulamaya itti. O yüzden önemli bir konu bu Snapdragon Exynos davası. Yani benim demek istediğim şu: S10 Lite ve Note 10 Lite gerçekten S10 ailesindeki alınmaya değer son telefonlar. Gerçekten bu fiyatı hak eden telefonlar olduğunu düşünüyorum ama S10e'deki bataryaya baktığımda bile o içerisindeki bataryanın ömrü 4000 mAh'den az olduğu için hem bir günü çıkartmada zorlanabiliyorsunuz. One UI'ın da dezavantajları var. O yüzden S10e yerine S10 Lite veya Note 10 Lite alsanız daha mantıklı olacaktır diyorum. Peki Samsung'ları saydık. Şimdi herkes Samsung kullanmak zorunda değil. Samsung'dan başka ne alabilir diye soracaksınız. Bu noktada ben Huawei kanadından P30'u öneriyorum. P30'da Kirin 980 var. Hala Kirin 980'in çok kuvvetli, çok performanslı bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Özellikle Huawei'in işletim sistemiyle de bütünleştiği zaman çok başarılı işler çıkarabiliyor. Özel bir dosyalama sistemi var Huawei kanadında ve telefonu kullanırken o kadar akıcı ki, gerçekten çok akıcı. Ben yaklaşık bir sene boyunca P30 kullandım ve P30'u satarken elimden gitmiyordu. Yani elime yapışmıştı telefon. Kesinlikle vermek istemiyordum. Bence eğer Samsung tercih etmeyecekseniz Huawei P30'u bu fiyat seviyesine alabilirsiniz. 5000 liraya hak edecek en güzel telefonlardan biri bu. Tabii ki P30'un Pro modeli var. Pro modelin fiyatları çok daha yüksek. Onlar 5000 liranın üzerine çıkıyor. Biraz daha üstüne koyup belki işte ayı çekerim, daha kaliteli fotoğraflar çekerim gibi bir düşünceniz varsa, çünkü orada farklı düşünceler oluyor. Fotoğrafçılık anlamında kaliteden bahsediyoruz. O zaman işler değişebiliyor. Bu sizin tamamen naçizane tercihinizle alakalı bir mesele diyorum. Şunu da söyleyeyim. Az önce bahsettiğim gibi Mi Note 10 mu, Mi Note 10 Lite mı? Bu fiyat seviyesinde 1000 lira çok büyük bir rakam. Gerçekten çok büyük. Herkesi anlayabiliyorum. Xiaomi'nin ne yapmak istediğini de anlayabiliyorum. Ona da değineyim özellikle.
Xiaomi Mi Note 10 cihazının fiyatını neden yüksekte tutuyor ya da neden yükselmesine izin veriyor? Bunun sebebi çok basit. Mi Note 10 Lite'ı daha yeni piyasaya sunduğu için Mi Note 10 Lite'ın daha fazla satmasını istiyor. Bu yüzden Xiaomi Mi Note 10'un fiyat artışını göz ardı ediyor. Sonuçta da aradaki fiyat farkının ciddi rakamlara ulaştığını görüyoruz ve burada tercih edilmesi gerekenin Mi Note 10 Lite olduğuna karar veriyoruz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Gerçekten çok önemli bir mevzuyu tartıştık bugün. Mi Note 10 çok başarılı bir cihaz. Gerçekten çok başarılı bir cihaz. Tasarım itibariyle, tabii ki işlemciden bahsetmiyorum. Tasarım itibariyle Huawei P30 ile yarışır bir tasarıma sahip olduğunu düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Mi Note 10'u mu alalım, Mi Note 10 Lite'ı mı alalım, P30'u mu alalım veya herhangi bir 5000 lira seviyesindeki telefonu mu alalım? Lütfen yorumlar kısmında bize belirtmekten çekinmeyin diyorum. Teknolojiye inanın, teknolojik kalın diyorum. Hoşçakalın.
The silence fades into.